Açılış merasimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Burada geçmişte bilindiği üzere küçük bir cami var idi. Yetersiz bir cami var idi. Biz buraya büyük bir cami yapılmasını arzu ettik. Ee, bu arzumuzu da Kendirli gruba bildirdik. Kendirli grup da bizi kırmadılar. Buraya hakikaten hem kendi isimlerine yakışır, hem Selçuk mahallemize hem de Niğde'mize yakışır bir cami yaptırdılar. Bundan dolayı ben önce Kendirli gruba, o ailenin tüm mensuplarına Allah razı olsun diyorum. Bu mahalle sakinleri, Niğdeli hemşerilerimiz ve şahsım adına onlara teşekkür ediyorum. Hakikaten hayırlı bir hizmetin altına burada imza attılar. Ee, Niğde'mizin en büyük camisinin yapımını burada gerçekleştirdiler. Ben onlara şükranlarımı sunuyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah hayırlarını kabul etmesini temenni ediyorum. Tabi burada e, şimdi ilimizin e, önemli bir ihtiyacını bu cami karşılayacak. Ancak şunu söyleyebilirim, şehrimizin nüfusu her yıl beş ila on bin arasında artıyor. Benim kanaatim odur ki belediyeden verdiğimiz ruhsatlara bakarsak iki bin on üç yılında da nüfusumuzun on bin civarında artacağı öngörülüyor. Bu bakımdan düşünürsek e, Niğde'mizde cami yani ibadethane ihtiyacı her geçen gün artarak devam ediyor. Biz e, bu bağlamda e, hareket ederek bu caminin yapılmasına Niğde Belediyesi olarak, ki bu arsa tamamen belediye mülkiyetinde ve belediye ile Kendirli Grup arasında bir protokol yapıldı. E, bu caminin yapılması buraya sağlanmış oldu. Yine Selçuk mahallemizde bir başka cami ihtiyacının olduğu bölge on dokuz Mayıs İlköğretim Okulu'nun olduğu bölge. Oraya da bir e, dernekle, Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği ile bir protokol biz Niğde Belediyesi olarak imzaladık. Şu anda oranın yer teslimini de yaptık. Proje çalışması devam ediyor. Önümüzdeki günlerde bir cami inşaatı da inşallah orada başlayarak birkaç yıl içerisinde o cami de orada yapılıp bitirilip inşallah halkımızın ibadetine, hizmetine açılmış olacak. Bir başka yoğun talep ve istek de yine Ahmet Pınarı e, Taşköprü mevkiinde bir caminin yapılması idi. Orayla da ilgili bundan altı ay önce bir ya cami yaptırma ve yaşatma derneğiyle belediyemiz yine bir protokol yaptı. Oranın da caminin inşaatı başladı. Şu anda son hızla devam ediyor. İnşallah önümüzdeki yıl orayı da ibadete açmış olacağız. Bir başka yoğun isteğin olduğu yer yine Pınar Öğrenci Yurdu'nun e, o bölgede yine planlama çalışmamız çerçevesi içerisinde orada da yine beş bin metrelik bir cami alanı e, bırakarak önümüzdeki günlerde e, birkaç tane hayırseverin bir araya getirilmesiyle oraya da bir cami yapılmasını inşallah sağlamış olacağız. Bu e, çerçevede ilimizin özellikle gelişen bölgelerinin, e, gelişime de açık bölgelerinin ibadethane, cami ihtiyaçlarını da karşılamış olacağız. Bu caminin yapımına vesile olan, katkıda bulunan, ki tamamen hiç kimseden bir destek almadan başta Kendilli Grup olarak Esat Kendilli Bey, İsmail Kendilli Bey, e, yine İsmet Kendilli Bey ve Erdal Kendilli Beylere ben her dört kardeşin de ismini burada zikrederek onlara teşekkür ediyorum. Camimizin ismini de e, bundan kısa bir süre önce, birkaç ay önce Hakk'ın rahmetine kavuşan değerli abimiz, büyüğümüz Yılmaz Kendilli ismi bu camiye e, verilmiştir. E, bu e, isim de inşallah burada e, yaşatılacaktır. Ben e, hem rahmetli olan Yılmaz Kendilli amcamıza e, Allah'tan rahmet eylesin diyor. E, mekanı cennet olsun. E, evlatlarına da inşallah hayırlı uzun ömürler e, diliyor. E, hayırlarını Cenab-ı Hakk'ın kabul etmesini temenni ederken yine hayır kapılarını da bundan sonraki süreçte de inşallah kapatmayacaklarını ben umuyor, temenni ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tüm katılan dostlarımıza teşekkür eder. Hepinize saygılar, sevgiler sunarım.
El evvelu Allah, vel ahiru Allah, vel zahiru Allah, vel batinu Allah. Yani ashabi. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Ya Rabbi sen bana mal verdin, mülk verdin, serveti saman verdin, beni zengin yaptın.